Bildiğim diller bir Türkçe, iki Tuğçece. <laughs>
Eyvah eyvah, her yeri kahve yaptık ya. Yağmur yağıyor. Çok soğuk, çok soğuk. Yanlışlıkla ters giydim bunu. <laughs> Evet, gün geçmiyor ki gene bir köy yolu. <laughs> Ne diyorsun buna?
Vallahi ne diyeyim, saat yedi. Yani bu saatten sonra bilmem ilerler herhalde. O kadar bastık geldik yani.
Evet, e, biz indirdikten sonra koştur koştur e, diğer yüke yetişmeye çalıştık. Saat şu an yediyi beş geçiyor. yedide geliriz dedik ama olmadı maalesef. Işıklar falan filan.
Ha, yedi, yedi buçuk dedim ben. Ha.
Yedi buçuk mu? Tam buçukta sıkıntı yok.
Ha.
Patates mi yükleyeceğiz gene?
Evet, patates.
Bu sefer Çaycuma, Zonguldak Çaycuma'ya bakalım yetişirse inşallah yüklenecek. Yetişmezse sabaha kalacak. Ama o kadar acele ettik, inşallah yetişir.
Depodan yüklenecek ya. Depo sorunu olmuyor.
Evet, saat şu an ona on var. Biz e, haşalar bitti demiştik ama patatesleri gene haşayla yüklüyorlar bu sefer. Emre dışarıda, çok yağmur da yağıyor, ıslandı garibim. Ben arabadayım. <coughs> Haşaları yüklüyorlar. Bitmek üzere ya. Böyle bir, bir saate yakındır buradayız. Arabayı da çalıştırdı Emre. Şimdi.
Hı?
Takoları değiştik mi?
Değiştik.
Ben gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Şöyle...
Sana sana pitter açıyorum.
Ay olur vallahi ya. Başım ağrıyor hayatım ya.
Hmm. Uykusuzluktan ne olacak?
Ya kaç, kaç gündür neler yaptığımızı bir anlatsak zaten.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu an kaç tonumuz var?
yirmi yedi buçuk.
Maşallah.
Hemen şu pitteri pitteri yapalım.
Evet canım kocam. Biz neler yaptık?
Biz neler yaptık? En son ne anlattın sen e, cemaate? <laughs>
<laughs> Şeyde patatese haşalar yüklediğimizi falan. Abi çekilsene, kaç saattir şey veriyorum ya.
Olur mu? Çekilmez. Çekilirse olmaz.
Bak şimdi bu da. Aa.
Çekilirse ayarı bozulur, olmaz.
Allah Allah. Biz herkese yol veririz. Bize gelince vermezler. Böyle sinir oluyorum.
Bakayım çayı ben kalite kontrol yapayım.
Dün bu ne yaptı biliyor musun? Bana dedi ki çay çok güzel dedi. Yeni uyanmıştı. <laughs>
Anlayamadım tabii.
Sıcaklığına ben sıcak içemiyorum çayı kesinlikle. O da dedi ki içti böyle, aa dedi çok güzel bu çay, iç iç dedi. Ben bir içtim. Aman dilimin her yeri yandı. Bir de gülüyor sonra. Bir de yarım saat geçmiş üstünden, ay diyor benim dilim de yanmış ya diyor. <laughs> Uyku sersemi anlayamadım diyor. <laughs>
Ay.
Ay çok enteresandı ya.
Sen çok hassassın hayatım. Ben ne yapayım?
Ya ben benim anneannem de öyleydi. Ben ona çekmişim. Ben sıcak çay içemiyorum. Biraz ılık seviyorum.
Aynen. O yüzden favori içeceğim soda. Ayran.
Ee, içebilir miyim? Soğuk mu?
Evet. Nasıl?
Ee, güzel. Ama lıkır lıkır gene içemem.
Hı hı.
Bir şey diyeceğim, bu termos ne be? Ta sabah aldın ha. Hala sıcak.
Diğer termosta koyuyorduk. beş saat sonra falan soğuyordu bu.
Aa, bu çok enteresan bir şey bu. Sabah kaçta vardık Kayseri'ye?
Aslında saat dokuz gibi Kayseri'nin girişine geldik. Yemek yemeye doğru biri şöyle bir, bir saat yatalım.
<laughs>
Yatıp uyuyalım. Şurada bir kahvaltı edelim. Ondan sonra gideriz boşaltmaya.
Demez olaydık.
Saat on bire kurduk alarmı. Bir kalktık saat iki buçuk.
Ya şöyle oldu. Ben gece Emre beni yatırdığında ben pek uyuyamadım. Yollar çok bozuktu. Bayağı uyku düzenimiz kaçıktı. Alarmları kapattığımı hatırlıyorum. Gerisi yok ama.
<laughs> Sarhoştum, hatırlamıyorum.
Allah.
Bak şimdi. Cuma günü yük almayı unut. Ya bugün Perşembe.
Evet.
Aynen bugün Perşembe. Şu an yol gidiyoruz.
Hı hı.
Bizi yarın akşam indirecekler. Çünkü yarın e, Çaycuma'nın pazarı varmış. Ondan kaynaklı indiremeyecekler. Yarın akşam. Akşam dediği geceyi bulacak o.
Tabii canım çok zor. Ya belki uzun sürmez aslında. Haşa var ya tek tek alırlar belki.
Yani. Aynen.
İnşallah öyle olur.
Geceyi bulacak. Dolayısıyla boşalttıktan sonra biz doğru eve gideceğiz, uyuyacağız. Ondan sonra cumartesi sabah, eğer sabahtan bir Ankara yükü çıkarsa, yani cumartesi boşaltabileceğimiz şekilde ben gider Ankara'yı yüklerim. Oradan da soğan var pazar günü, onu da alır gelirim. Ama bulamazsak Ankara, bu sefer Ankara'ya boş gideceğim.
Hmm. Hep senle konuşuyorsun. Beni hiç yanına almayı düşünmüyorsun galiba.
Ee, bu sefer Tuğçe'yi evde bırakacağım artık, e, dinlensin. Garibim çok yoruldu.
Aa, dinlendiğim için ama onun için de doğruyu söyle ya.
Ne doğruyu söyle.
Ya biriyle gideceksin.
Ya tamam, e, ta, eğer şey olursa e, patates soğan işlerini yaptığımız Tahir abi var. Şeyde, Zonguldak Halil'de. Onunla beraber gideceğiz.
Beni ondan al.
Hayır be, vallahi dinlenirsin diye. Sen de var ya, aşk olsun. Sana yedi yirmi dört araba vereceğim. yedi yirmi dört branda çektireceğim.
Ben, ben çalışmayı seviyorum bu arada. Acılığı falan yok.
E seviyorsun tabii canım, biliyorum.
Çünkü bitter istiyorum ya.
Ha bitter mi istiyorsun, pardon.
Oğlum kendini besliyorsun, bana yok. İtler de gör.
Kimse görmeden, kimse görmeden, kimse görmeden.
Aa! O görüyor mu oradan yansımanı? Yiyip yiyip duruyorum, bana vermiyor.
<laughs>
Ha.
Aç mı kaldın?
Hı?
Hmm, belli zaten. Gören şey diyor. Bunu yedirmişsin sen yememişsin diyor, değil mi?
Olur öyle benim tontişim. <laughs>
Bırak ya. Ben artık kel Mahmut'um.
Şey istiyorum şu an.
Çay mı istiyorsun?
Ay çay ne güzel geldi.
Evet. Ben dün çayla yol geldim. O termosu komple ben bitirdim.
Hı, sıcak gene ya.
Ya sıcak değil mi o kadar da?
Vallahi sıcak ya. Böyle lıkır lıkır içemiyorum.
İyi ama bu da soğuk su değil yani, yapacak bir şey yok. Birkaç günden beri bayağı uykusuzuz aslında.
Oo.
Ama geçen haftamız çok kötü geçti. Yani
Altı gün evde durunca
çok kötü yani. Arabayı indirmediler, yola gidemedik, ödemeler geliyor bir yandan. Bu hafta mükemmel oldu.
şu an hele şimdi pazar günü Ankara'da olursa biz haftaya on numara kapattık. O pazar günü aldığın yükü de ya pa- pazartesi indirmiyorlar.
Ya sal artık.
Büyük ihtimal salı olacak. Salı günü biz go go gene yola. Oo, ben bayağı tatil yapacağım gene.
<laughs>
Aa,
Kızıyor musun bana şey yapıyorsun diye de. Ah. Oldu da bitti maşallah.
bitti mi?
Evet.
Tamam, seni de uykuya alalım artık.
Ben adios chicos.
Zaten şurası otoban. Ben var ya o burada çok güzel. Sen çok güzel uyursun burada. On numara.
Aynen. Yol sallanıyor ya. Çok iyi oluyor.
Ne gibi? Diğer yollar benim dün beni yatırdığın yollar uyuyamadım ki. Yatağın üstünde löp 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 dönüyorum ya. Böyle fena yollar.
Ay yapacak bir şey yok.
Sonra sabah öyle alarmı kapatırım işte.
<laughs> Canı sağ olsun ne diyeyim.
Vallahi ama iyi panik yaptık yetişmeyecek diye vallahi.
Allah'tan yetişti ya her yer
Ben ben bayağı korktum da sana çaktırmadım ya. <laughs> O kadar gece sabaha kadar sürmüşüz ürün şeyleri yetiştirelim diye.
Yetiştirelim diye ha, ha, o, o onu anlatmadık.
Geldik burada.
Onu demedik. Gece sabaha kadar ben yol gittim. Kaç ee...
Sen dört buçuk yaptın bir ara işte.
Tabii ben dört buçuk yaptım. Seni kaldırdım. Sen devam ettin. Ben yattım. Askala.
Az kaldı vallahi, o kadar emekler ziyan oluyordu. Bir de beşten sonra indirmiyorlar fabrikalar.
Ben gidiyorum.
Tamam bakalım, sana tatlı rüyalar. Ha, yakıt aldık. <laughs> Nasıl yani?
Neredeyiz ama? Dönülmez akşamın ufkundayız. Kazan'dayız, Kazan'da.
Ya hayatım.
Kazan!
Böyle iğrenç esprilerle <laughs> yapma.
Böyle iğrenç esprilerle gününü aydınlatırım.
Şimdi Emre yakıt alırken ben de minnak tipimizle kayfe yaptım.
Hmm.
Sen neler aldın? Değişik şeyler almışsın.
Allah ben güzel bir şeyler aldım.
Vay, sen var ya, yemin ediyorum içimden geçiyordu.
Ha. Allah Allah.
Şöyle bir şey alsak da hani içinden peçete almak çok kolay olur diye.
Evet, şuraya koyarsın.
Sen var ya kralsın ya.
Ya estağfurullah.
Söylemedim ama içime okumuşsun. Şöyle alınıyor ya.
Okurum.
Denk gelse de alsam diyordum, almış.
Bildiğim dil. Ha.
<laughs>
Bildiğim diller. Bir Türkçe, iki Tuğçece. <laughs>
Çok iyiydi. Şu ne?
Bu balata spreyi. Temizleme için.
Hmm, fren temizleme suyu. Tamam, yedek durabilir.
Ucuz buldum aldım ya, ne yapayım.
Tamam, ıslak mendil istemiştim. Aferin sana, almışsın. Bunu buraya koyalım. Bir iki bir şey daha aldın.
Yakıt enjektör temizleyici aldım.
Koydun.
Koydum.
Aferin. Ya arada biz onları falan alıyoruz. İyi oluyor. Emre alıyor yani.
Aynen.
Soda almışsın.
Enjektörler zaman içinde e, yağlanıyor. E, yani yakıttan kaynaklı fazla, yani nasıl anlatayım? Şimdi çok bir uzmanlığım yok açıkçası. Ama arada sırada bu e, dizel katkılarının alınması, enjektörlerin onları böyle tatması iyi oluyor.
Ya şöyle onları koyduğun an bile arabada hafif bir değişiklik bile oluyor.
Arabanın hafif sesi bile değişiyor.
Evet, sesi değişiyor. İyi oluyor.
Evet.
Bizim arabada anlaşılıyor. Diğer arabalarda oluyor mudur bilmiyorum. Bizim araba seviyor.
Aynen. Aynen öyle. Hadi bana, hadi bana diyor. <laughs>
<laughs> Şimdi yakıtımızı da aldık.
Aynen.
Şu an neredeyiz? Kazan'dayız. Ha, senin yine İ- iğrenç.
Tır, tır yıkama yağlama var şurada ya.
Ama şey, patateslerimiz sıkıntı olmuş.
Bir yağlama yaptırdık en azından. Neyse.
Neyse, hafta sonu yaptır artık hayatım onu ya.
Zonguldak'ta başlayalım ya.
Valla.
Zonguldak'ta başlayalım.
Kahveler inşallah dökülmez.
Da çok doldurmuşsun.
Ya biraz double yaptım. <laughs>
Ha, double double ya. Bu yollar da çok sağlam değil.
Dökülüyor.
Dedim.
Ne yapacağız?
İçeceksin.
Eyvah eyvah, her yeri kahve yaptık ya.
Bebeğim yani.
Ya ben yolumuz uzun diye öyle bir şey yaptım.
Yolumuz çok da uzun değil. Vitesi düşürsene be. Kısalacağım.
Sen bana söyle. Allah, dökülüp duruyor.
Ay. Dur.
Ya bir iki soruyu cevaplamak istiyorum ben ya. Hayatım çok fazla geliyor ya işte.
Öyle.
İşte yurt dışına neden gitmiyorsunuz? Yurt dışında neden çalışmayı düşünmüyorsunuz diye bayağı bir yorum gördüm de o yüzden ben
Anlat. Bizim yurt dışı serüvenimizi hemen daha çıkmadan vitesi artırsana.
evet şöyle anlatalım.
Biz e, aslında bu işe e, başlama amacımız daha en baştan tabii ki yurt dışıydı.
Evet. Yani biz sırf hani beraber yurt dışına gidelim ve orada e, ç- e, çift şoför olarak çalışalım diye.
Ya bir de orada kalalım. Öyle bir hayalimiz vardı.
Evet.
Orada kalalım yani.
Bu bahsettiğim de dört yıl önce yani.
O kadar istedik ki ama size anlatamam. Yani o kadar hani hevesiniz böyle olur. Çok hani çok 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 istersiniz, biz öyleydik.
İki yer denedik. Biri İspanya. E, vites düşürsene. Biri de Polonya. Olmadı.
Ya hatta firmalarla konuştuk, anlaştık. İşte bekleme süreci var, bilmem ne falan filan bekliyoruz. Sonra işte bekleme süreci geçiyor tabii. Biz yazıyoruz, ne oldu? İşte vize çıkmadı. Bir şey oldu, bir kanun çıktı. O olmadı, bu olmadı, iptal oldu. Hatta biz İstanbul'lara kadar gittik deneme sürüşüne yani.
Ha.
O kadar. E sonra gene olmadı.
Ondan sonra işte konsolosluklar e, izinleri şey yaptı. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Polonya'da Polonya'daki mevzu e, firm, e, firma bizi oraya daimi olarak alacaktı. Yani uzun süreli çalışma diye geçiyor. Hani oturma iznini alıyor, çalışma iznini alıyor. Orada kalıyorsun. Çalışıyorsun. E, fakat
Ne yapayım? Ver, ver bana.
bu, bu bahsettiğimde geçen yıl işte. Bu süreçte biz tırı almadan önce.
Tamam.
E, bir yıl oluyor işte. Bu Polonya hükümeti şeyi kapatıyor. Daimi oturumları izinlerini kapatıyor. Şu an trafik çok yoğun da ondan çok, çok şey yapamıyorum.
Tam sıkıntı yok. Şurada bir şey var.
Oturumları kapatıyor. Oturumları kapatınca da biz gidemiyoruz tabii. E gidemeyince de dedik hadi tır alalım. <laughs>
Ya şöyle biz bayağı istedik, istedik, istedik. Hep hevesimiz kursağımızda kaldı. En sonunda dedik ki
Ondan önceki İspanya'yı anlat. Onlar tam bir neyse.
onları hiç anlatmayayım. Ben oturdum ağladım hüngür hüngür. O kadar istiyorum böyle ama nasıl mutluyum. Herkese anlatıyoruz.
Kaç ay bekledik? Kaç ay bekledik adamları? dokuz ay mı?
dokuz ay bekledik. Yani ama o bekleme sürecimiz bile Allah'ım biz gideceğiz.
Ha.
Biz gidiyoruz diyoruz.
Kargoda çalışıyoruz.
Herkese gidiyoruz biz diyoruz. Ailemize bile dedik yani bizim çıktı biz gidiyoruz. Herkes bizi gidiyor gözüyle bakıyordu.
Aynen. Aynen öyle.
Sonra bir anda gene gidemedik. En sonunda dedik bunlar demek ki olmuyor. Yani bizim rızkımız buradaymış. O yüzden biz de vazgeçtik.
Aynen öyle.
Kendi aracımızı aldık, o şekilde devam ediyoruz yani.
Ya pişman mıyım? Asla değilim. Hiç değilim. Ee, başka so- sorunuz olursa <laughs> Tuğçe bir sonraki videoda gene cevaplar.
Evet, merak ettiğiniz şeyleri böyle yorumlara yazın mesela. İşte ben bunu merak ediyorum. Şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor?
Bu akşam indiririz yükü büyük ihtimalle. Öyle işte.
Ya bir de neden acele etmedik? Şu an saat bire geliyor.
Aynen.
Akşam indireceğiz dediler. Biz de dedik gece uykumuzu alalım madem dedik. Gittik orada yattık.
Aynen. Bu hafta uyku düzenimiz biraz felç.
Ben dün errordum. Dün benim full başım ağrıyordu.
Aynen.
En sonunda vücudum error verdi artık. Uyu yani, bana bir uyku ver dedi. Ben de uyudum. <laughs> <laughs> Şimdi düzeldim. Akşam boşaltıp ne yapıyoruz bir de? Biz normalde eve geçecektik. Çaycuma'dan Zonguldak'a eve geçecektik. Ama çok şükür bir tane iş bulduk galiba. Kısa mesafe. Ona gideceğiz dedi. Oradan zaten ev Bartın'la Zonguldak değil mi? Bartın'a geçeceğiz gece o
Eğer çekebilirsek e, size şey çekeceğiz.
Ne?
Zonguldak'ta taş kömürü, taş ocağı.
Aa, o nasıl çıkacağız oraya bakalım. <laughs> Biraz bayağı şeyliymiş.
Rampa.
Bayırlıymış oralar. Bu nedir böyle? Nasıl temizleyeceğiz biz burayı?
Zemine saman serdik ya ıslanmasın diye.
Abo. <laughs> Yağmur da yağıyor. Yağmur yağıyor. Yanlışlıkla ters giydim bunu. <laughs> Çok soğuktur, soğuk.
Hiç ummuyordum. Ee, Instagram'dan takip ediyordum ablayla abi. Ve yanlarından geçtim. Hiçbir şey bilmeden acaba dedim, geri döndüm. Gerçekten Akdenizlilermiş. Çok iyi insanlar. Ben memnun oldum tanıştığıma.
Biz de çok memnun olduk.
Takip edin.
Evet, dorsenin üstünde de giderken gitmedik demeyiz. Bir tane araba gelmiş. <laughs> Baba! Evet, şuraya bir yere indirdik. Ab- ablalar aldı. Tavuklarına seriyorlarmış. Dorse de temizlendi.
Dedim sana alalım tavuk diye.
Gidebilir. <laughs>
Dinlemedin beni.
Öyle. Ben de spanzetleri yerine doldurup koydum. Oh, çok şükür gidiyoruz.